Evet, Unkapanı Köprüsü'ndeyiz. İlk sardalyamızı karga kapta çektik, sardalya çektik. Bir tane çekmiştik. Öbür kovadan aldı. Bu taraftaki kovadan da yine ilk çektiğimiz istavriti aldı. Açmaya çalışıyor. Kovaya geliyor. Kapağı kapattık. Böyle balığı içinden almaya çalışıyor şu an. Yemleniyor. Uyanık. Unkapanı Köprüsü'nde durum vaziyet bu şekilde. Bir çinekop çektik çaparıyla. Başka bir şey yok. Bir tane tek geldi. O da bugün zayıf yok. Kargaya dikkat, dikkatli olmazsak onu da karga yiyor. <laughs> Baba şimdi kurcalıyor yine kovayı. Kovaya dadandı karga. Kovadaki canlı balığı biliyor. Kovayı kaldırmaya çalışıyor. Kaldıramıyor. Açmaya çalışıyor. Kapağı açmaya çalışıyor ama yanlış yerde hareket ediyor. Bakalım çözebilecek. Balığı almaya çalışıyor. Seyrek balık atıyoruz. Pek fazla gelmiyor balık, bayağı seyrek.